Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars tek hesaplaşma arkadaşlar. Ve arkadaşlar Emz'in görevini tamamlayacağız.
So overpowered. About this. Oh, I can finally breathe again.
Arkadaşlar şu kutuyu kır, şu kutuyu kıralım arkadaşlar. Aha burada. Ne oldu lan? Hemen dalıyordun. Evet arkadaşlar gidelim şöyle.
Time for a detox.
Arkadaşlar Emz için canı az olanlar çok kolay arkadaşlar.
Look at me. Not from that angle.
Ve arkadaşlar Emz'in uzaktan ateşi çok iyi. Uzaktan ateşi üç kere falan vuruyor arkadaşlar.
I'm like feeling so attacked right now.
Şu bir yanıma gelse öldüreceğim de arkadaşlar.
Try some zombie by me.
Geber lan. Geber lan. Arkadaşlar oraya nasıl gideceğim ya? Neyse. En azından ikinci oluruz arkadaşlar kaybedersek. Kaybedersek. Ya bu kolaymış arkadaşlar. Canı da çok az. Ne oldu lan, geberdi hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben biraz oynamıştım.
I'm so overpowered. About this.
Evet arkadaşlar bir savaşa daha gidelim. Hadi ya. Evet arkadaşlar savaşa girdik.
Follow me? Gotta get rid of that smell.
Geber lan.
Can I ooh?
Arkadaşlar buraya gidelim. Burada herkes varmış arkadaşlar. Bize gerek var mı ya?
Oh, I can finally breathe again.
Evet arkadaşlar. İkisi de yine bana dalıyor arkadaşlar. Son anda arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, sekiz rütbe oldu Emzimiz.
Does somebody here follow me?
Evet arkadaşlar, hemen bir savaşa daha gidelim. Evet arkadaşlar.
They say she's too wrapped up in herself.
Savaşa girdik, bu sefer kazanabileceğiz mi?
Hashtag haters. Try some zombie by me.
Şu kutuyu da kıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu da kırdık.
Gotta get rid of that smell.
Yalancı, zaten öldürecektin ki. Neyse arkadaşlar, son anda kurtuldum.
Try my new perfume.
Ne dalıyorsun lan? Sen nereden çıktın ya? Arkadaşlar bunlar da her yerden çıkıyor ya.
I'm so overpowered.
Evet arkadaşlar, bir savaşa daha gidelim. Evet arkadaşlar, savaşımıza giriyoruz.
Hashtag I'm so gonna win everything. Try some zombie by me.
Nani var arkadaşlar. Hemen gidelim arkadaşlar biz de. Evet arkadaşlar, yine yenildik. Ama arkadaşlar Emz'in görevi tamamlanacak.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Evet arkadaşlar.
Follow me?
Time for a detox.
Arkadaşlar bir uzaktan vursam bunları öldürebilirim de. Yakına geliyorlar bunlar. Ha, geberecek bu. Her türlü arkadaşlar öldüreceğim. Ya her yerden ar- arkadaşlar adam çıkıyor. Evet arkadaşlar, en azından Emz'in görevini tamamladık.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Daha arkadaşlar bunu açmadık. Bundan Mega Şövalye Surge çıkacak ve beş yüz güç puanı arkadaşlar. Arkadaşlar beş yüz güç puanını Emz'e vereceğim. Evet arkadaşlar.
Try some zombie by me.
Hemen şunu kıralım. Arkadaşlar burası hep sessiz diyecektim. bir milyon kişi yine geldi arkadaşlar. Arkadaşlar ben deyince nazar değiyor ama niye değiyor anlamıyorum ki. Ha, bu geberecek. Bir kaçması öldüreceğim de arkadaşlar. Kaçıyor.
Now I can finally breathe again.
Bunun canı nasıl oldu arkadaşlar ya? Şundan bir kurtulabilseydik arkadaşlar. Düzgün oynayabileceğim. De.
Try some zombie by me.
Geber lan. Evet arkadaşlar bunu alalım. Ha, bu kendini öldürecekti arkadaşlar. Geber. İşte bu arkadaşlar. Gel lan bu.
Try some zombie by me.
Ya oğlum hep bu kaçıyor arkadaşlar ya. Öldüremedim gitti şunu. Arkadaşlar dondu ya.
Arkadaşlar ya dondu. Yenileceğim her türlü. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz zaten yenilince. Geber lan. İşte bu. Aynı anda öldük arkadaşlar. Kim kazandı? İkinci oldum arkadaşlar, neyse. Ve bu görev de tamamlandı arkadaşlar. Şimdi gidip şunu alalım arkadaşlar görevi.
Hashtag haters.
Evet arkadaşlar. Mega Şövalye ve beş yüz güç puanı arkadaşlar. Hemen arkadaşlar emzimizi seviye atlattıralım.
They say she's too wrapped up in herself.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.